Ben sana dedim başına bir iş gelecek bugün ama. 12 bin lira Nusret Bey'de arkadaşlar. Arkadaşlar satılan kuştan komisyon almıyoruz ama siz beni görün arada be.
Sen 13.
Haydi bak. Bakın yapıyor arkadaşlar. Ahmet Sezen'de bu ara bir şey var ama anlayamadım. 13 Ahmet Sezen'den Nusret Bey. <laughs> Evet, Çorlu 13.
Peki anasını söyle 14 kim veriyor yani? Sana geldi ben.
14 veriyor musun abi? Urfa 10.
Benden uzak.
Çorlu 13. 13 değil mi? Sen veriyorsun ya fiyatı zaten.
Benim kalbim var ama.
Kuş 15 mi istedin abi sen? Satıyorum kuşunu.
Hayır, 35.
Ne kadar?
Ama Nail abi senin yaptığın da iş değil şimdi. Abi sen fiyat verdin, satıyorum arkadaşlar kuşu. Öyle bir şey. Sen verdin fiyat 15 demedin mi? Arkadaşlar Nail amca şöyle bir şey söyledi. Ben kuş 15 istiyorum dedi. Ha, lütfen 15 bin lira veren varsa ben kuşu satıyorum. Burası ihale. Gerçek anlamda kimse kimsenin kuşuna kol falan takla yapmasın. Fiyatta vermesin arkadaşlar. Bakın burada yeni başlayan arkadaşlar var. Böyle şeyler yaparsak diğer arkadaşlara yanlış yapmış oluruz. Nusret Bey kaç para verdin abi kuşa? 12 bin lira verdi. 13 bin lira Ahmet Bey'den. Evet arkadaşlar bir şey kalmamış. Ben bu kuşu satarım. Nail Bey de istiyorsa kendi geri 35'e alır. Evet Ahmet Bey buyurun. Kim arkadaş? Nereden arıyorsun? Neredesin? Hangi şehir? İzmir. Nail abinin akrabası mısın? Sana satılmıyor arkadaşlar. Nusret Bey.